Zamanın Kirişi. Sinan'ın Rüyası ve Bilinmeyen Miras. Bu hikaye Mimar Sinan'ın bin beş yüz altmışlı yılların ortalarında Süleymaniye Camii'nin inşasını henüz tamamlamışken yaşlılığın getirdiği derin düşüncelerle dolu bir akşamda başlar. Sinan rüyasında kendisini yüzyıllar sonrasında hızla yükselen demir ve camdan binaların gölgesinde bir şehirde bulur. Bu şehirde insanlar deprem adı verilen yıkıcı olaylardan bahsediyor, yerin sarsıntılarına karşı binaları nasıl koruyacaklarını tartışıyorlardı. Rüyasında modern bir mühendis ona bir grafik gösterir. Rezonans frekansı diye bir şeyden bahseder. Binaların belirli bir sarsıntı frekansıyla eşleştiğinde nasıl yıkıldığını anlatır. Sinan bu kelimeleri tam olarak anlamasa da rüyasında bir ilhamla uyanır. Sabahın ilk ışıklarıyla Sinan ustalardan birini yanına çağırır. Bana sağlam damarlı bir karaağaç kirişi bul. Ama öyle bir kiriş ki onu kimse görmesin. Sadece ben bileyim nerede olduğunu, der. Sinan yeni projesi olan Selimiye Camii'nin planlarını çizerken rüyasındaki rezonans frekansı düşüncesini kendi dehasıyla birleştirir. Camideki ana kemerlerden birinin içine dikkatlice oyulmuş bir boşluğa o özel karaağaç kirişini gizlice yerleştirir. Kimseye neden yaptığını açıklamaz. Sadece bu kiriş yapının nefes almasını sağlayacak der. Yıllar geçer. Selimiye Camii tamamlanır. Cami görkemiyle sadece mimari bir şaheser değil, aynı zamanda mühendislik harikasıdır. Ancak Sinan'ın gizli kirişi yapının içinde bilinmeyen bir sır olarak kalır. Yüzyıllar sonra yirmi birinci yüzyılda modern sensörler ve bilgisayar modellemeleriyle Selimiye Camii'nin sismik dayanıklılığını incelenirken bilim insanları şaşırtıcı bir keşif yapar. Cami büyük bir deprem simülasyonunda teorik olarak olması gerekenin çok ötesinde bir dayanıklılık gösterir. Özellikle bir kemerin içindeki titreşim verileri diğerlerinden çok farklıdır. Daha detaylı incelemelerde kemerin içinde gizlenmiş, zamanla kömürleşmeye yüz tutmuş ama hala sağlam duran o karaağaç kiriş bulunur. Modern mühendisler hayrete düşer. Sinan dört yüz yıl önce depremin yapı üzerindeki rezonans etkisini o zamanın hiçbir bilgisi olmadan sezgisel olarak anlamış ve bu basit ama dahiyane ahşap kirişle bir pasif sönümleme sistemi kurmuştur. Bu keşif, Mimar Sinan'ın sadece estetik bir deha değil, aynı zamanda çağlar ötesi bir mühendislik vizyonuna sahip olduğunu kanıtlar. Onun zamanın kirişi sadece bir yapıyı değil, aynı zamanda geleceği de düşünerek tasarladığını gösteren sessiz bir miras olarak kalır. Sinan'ın rüyası gerçek olur.
Düşünebiliyor musunuz? Adam dört yüz yıl önce hiçbir modern alet olmadan sadece sezgisi ve dehasıyla geleceğin mühendisliğine imza atmış. O ahşap parça Sinan'ın zaman kirişi olarak bize bıraktığı sessiz bir miras aslında. Peki siz Mimar Sinan'ın bu dehası hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu hikaye gerçek mi yoksa bir efsane mi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bunun gibi gizemli tarih hikayeleri için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.